Merhabalar. Şu anda Suadiye Tellioğlu Apartmanı projemizde bulunmaktayız. Daha önceki videolarımızda bir binanın zemin ve üst yapısıyla bir bütün olduğundan ve mevcut projemizin zemininin Türk Bina Deprem Yönetmeliğine göre Z B diye adlandırılan sağlam kayaçlardan oluşan bir zemin formasyonunda yer aldığından bahsetmiştik. Şimdi ise temel çalışmalarımız hakkında bilgi paylaşımında bulunacağız.
Bugün sizlere çalışmaları devam etmekte olan projemizin temel çalışmalarından bahsedeceğim. Projemizin hafriyat çalışmalarının tamamlanmasının hemen akabinde bina ana temeline toprak katmanı ile arasından bir kademe oluşması için Grobeton diye tabir edilen C yirmi sınıfı hazır betonumuzu dökmüş bulunmaktayız. Bina temel altı ve zemin sularının yüzeye çıkıp donatı ile birleşmesini engellemek adına yapmış olduğumuz izolasyon ve bohçalama işlemleri Proof Membran diye tabir ettiğimiz yöntem ile yapılmış olup Proof Membran özelliklerinden bahsetmek isterim. Proof Membran kumlu üst yüzeyi sayesinde dökülmekte olan taze betonun altına büsbütün halde yapışıp yüzeye suların çıkmasını tas tamam engellemektedir ve hiçbir şekilde suyu yukarıya çıkartmaz. Bu yüzden sıkça tercih edilen bir uygulama yöntemidir. Ayrıca bina etrafı yağmur sularının ve temel altı sularının yüzeye çıkmasını engellemek için yapmış olduğumuz bir diğer yöntem bina etrafı drenaj kuyularıdır. Bu projemizde bina etrafında toplam üç adet dört metre yüksekliğinde drenaj kuyumuz mevcuttur. Drenaj kuyularında biriken sular daha sonra motopomplar yardımı ile yol kotuna ulaştırılmaktadır. İzolasyon ve bohçalama işlemleri bittikten hemen sonra binamızın temeli demircinin çıkıp artık demir donatıları bağlamaya ve betonu hazır hale getirmesine e, olanak sağlamaktadır. Demirci işini bitirdikten hemen sonra gerekli temel topraklamasının bitmesinin hemen akabinde mekanik projemizin gerektirdiği şartlarda ve ölçü çaplarında pimaçlarımız döşenmiş olup binamızın temeli beton dökümüne hazır hale getirilmiştir.